Ya niye bana atıyorsun? Bak bak bak, biri orada kocaman kartopu biriktiriyor.
Ömür gel şu yeşilliğe gidelim.
Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun?
Çatalları kapattım.
Şimdi bu.
Arda. Arda şu an pantolonun içindeki kartopuyla cebelleşiyor. <laughs> Kaçın kaçın. Bak bana atma ha. Gördün mü? Gördün mü? Evet. Şu an kadrajımızda Arda var. İntikam, intikam ne içi yanıyor şu an Arda'nın. Sen ne yapıyorsun? Çıkmadı mı daha o içindeki? Arda duman çıkıyor oğlum senden. Terlemişsin. Oğlum duman çıkıyor senden.
Şimdi savaş başlıyor anne.
Arda şu an savaşa hazırlanıyor. <laughs> Pantolonuna kaçan kartopunun intikamını alacak. <laughs> Çıktın bari oğlum.
Şimdi.
Çocuk duman dumana gidiyor ya. Arda bak bir tane daha atarım ha. Atma. Bu da geliyor gidiyor arkadan yapıştırıyor bir tane ya.
Allah ekber.
Bana atmayın bak. Bu garibim de karınca gibi ya da bok böcekleri gibi. <laughs> Kartopu yuvarlıyor. Evet evet, hummalı bir savaş başladı. Evet. <laughs> Evet evet. Taha eline bir tane zula yapmış. Habire onu kullanıyor. Aa! Allah cezanı vermesin, kafama attı bir tane.